Bir gün Allah Resulü Aleyhisselam sabah namazından sonra aynen bu vakitte Müslümanları toplamış ve demiş ki, bu gece bir rüya gördüm demiş. Biliyorsunuz peygamberlerin rüyaları vahiydir. Sahabeler pür dikkat dinliyorlar. Demiş ki rüyamda cenneti gördüm. Sizinle bu şekilde oturmuştuk. Birisi demiş ki ya Resulullah kim vardı yanınızda? Allah Resulü saymaya başlamış. Ali vardı, Ebu Bekir vardı, Ömer vardı, Ammar vardı, Bilal vardı. Saymış, saymış, saymış. Tam karşısında oturan Abdurrahman bin Avf'ın adını saymamış. Gönlüne bir korku düşmüş. Acaba unuttu mu diye. Ya Resulullah demiş, beni unuttunuz. Yoksa ben yok muyum? Allah Resulü başını öne eğmiş ağlamaya başlamış. Bunu duyunca, bunu görünce o da ağlamaya başlamış. Ya Resulullah ne oldu? Yoksa ben yok muyum? Allah Resulü demiş ki, seni gördüm, sen hesap için bekletilenler arasındaydın. Bunu görünce, bunu duyunca bir Allah diye ayağa kalkmış ve ya Resulullah bütün malım Allah yolunda fedadır. Hepsini sadaka verdim demiş. Ama aradan 6 ay geçince gene zengin olmuş. Adam veriyor, verdikçe Allah veriyor. Çünkü Allah onu dünyada zenginlikle deneyecek.